Sana ile şimdiki tarifimiz üzümlü krem brüle.
Üzümlü krem brüle. Malzemeler: 2,5 bardak krema, 1 yemek kaşığı sana hamur işi, 1 çubuk tarçın, 3 adet yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı çekirdeksiz üzüm, 4'e bölünmüş, 4 yemek kaşığı esmer şeker.
Tenceremize kremamızı koyarak başlıyoruz.
Kremayı, sanayı ve çubuk tarçını birlikte pişiriyoruz.
Kremamız pişerken 3 adet yumurtayı 2 kaşık şekerle karıştırıyoruz.
Yumurta sarılarını toz şekerle 5-6 dakika soluk bir sarı renk alana kadar çırpıyoruz.
Yumurtamız ve şekerimiz karıştıktan sonra kremamızı yumurtamızın içine ekliyoruz. Pişen kremamızın içindeki kabuk tarçını çıkartıyoruz. Yumurtalı karışımımızı pişen kremamızın içine ekliyoruz. Eklerken karıştırmayı unutmuyoruz.
Burada dikkatli olmamız gerekiyor. Biraz fazla pişerse topaklanabilir. Karışıma üzümleri ekleyip fırına dayanıklı sufle kaplarına bölüştürüyoruz.
Krem brülelerin fırındayken yanmamaları için fırın tepsisine bir miktar su döküyoruz. Bir kepçe yardımıyla karışımımızı krem brüle kaplarımıza döküyoruz. Krem brüleleri kaplarına doldurduk. 130 derecede fırında 15 dakika pişecekler. Sana ile hazırladığımız üzümlü krem brülemiz hazır. Afiyet olsun.